Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün bir Mart iki bin yirmi iki günlerden salı. Hepinize yeni günde, yeni ayda ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım baharın habercisi Mart ayı hepimize uğurlu gelir. Öncelikle sağlık, mutluluk ve huzur diyerek ben programıma başlıyorum. Gündüz yarışları Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak. sekiz koşuluk programla start alacak. Öncelikle Adana at yarışları analizimiz olacak. Akşam yarışları yine Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak. dokuz koşuluk programla tamamlanacak. Adana at yarışları analizimizin ardından Kocaeli ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızda olacağım. Ama öncelikle Adana at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Sevgili yarışseverler, Adana'da son ayakta çim olan koşu yoğun yağmur dolayısıyla kuma alınmıştır. bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak altılı ganyanın son ayağı sevgili yarışseverler, bunu da buradan yarışsever arkadaşlarıma hatırlatayım. Diyerek ben analizlerime geçeceğim. Analizlerime geçmeden önce arkadaşlar hepinizden ricam var. Yeni bir kanal açtım. Yeni bir YouTube kanalı açtım. Bu kanalımıza bütün arkadaşlarımızın giriş yapmasını, abone olmasını ve kanalımıza destek vermelerini önemli rica edeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda burada çıkacak olan linke tıklarsanız yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Aynı zamanda yorumlar kısmında yeni kanalımızın linkini sabitledim arkadaşlar. Yorumlara girdiğiniz zaman en üstte göreceksiniz yeni kanalımızın linkini, oradan da ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda program sonunda burada bir logo çıkacak. O logoya, yani bir video çıkacak. Videoya tıklarsanız yeni kanalımıza giriş yapabilirsiniz. Yeni kanalımız yirmi beş günde beş yüz otuz beş kişiyi geçti şu anda sevgili yarışseverler. Sizler de destek olursanız kanalımız çok hızlı bir şekilde yükselişe geçecektir. Yine sizlere söz vermiştim. Gerçi sizler çok sözünüzde durmuyorsunuz, çok destek olmuyorsunuz. Tabii sözünde duran, destek olan yarışsever arkadaşlarım da var. Her zaman yanımda olan arkadaşlarım da var. Ben şunu ifade etmiştim. Arkadaşlar yüzde yirmi beş beğeni olsun. Yani bir yüz kişi izliyorsa videomu yirmi beş kişi beğeni atsın ve yorum yazsın. Ben de videolarımı on on bir dakikayı geçmeyecek şekilde analiz edeyim demiştim ama yüzde on beşi daha geçemedik. Ben bütün arkadaşlarımızdan şu anda videonun altında bulunan like atma butonuna, yani beğeni butonuna tıklamalarını ve aynı zamanda da yorum yazmalarını, nokta dahi olsa yorum çok önemli. YouTube'da Üst sıralara çıkabilmek için YouTube'da her yerde görünebilmek adına beğeni ve yorumlarınız çok önemli. Bunu emeklerimin karşılığında yarışsever arkadaşlarımdan rica ediyorum diyerek ben Adana at yarışları analizime geçiyorum. Adana'da sekiz koşuluk bir program var. Altılı Ganyan programın üçüncü koşusuyla dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus handikap on beş yarışıyla start alacak. Burada esasında eşkal olarak çok beğendiğim bir safkan var. Her ne kadar birbirine yakın safkanların mücadelesi gibi görünse de özellikle ilk üç safkanın dışına çıkarsa bu yarış sürprize müsait bir yarış. Öncelikle yedi numaralı Burla. Arkadaşlar beden dilini, eşkalini, ciğerini çok beğendiğim bir isim. Bugün elli iki kilo sikletiyle Müslüm Çelik idaresinde birinciliğin çok güçlü adayıdır. Bugün ilk şansı yedi numaralı Burla'ya vereceğim. Yine dört numaralı Cülük de gerçekten kendini ispatlamış bir safkan. Özellikle bu grupta çok etkili yarışlar koşuyor. Bugün üzerinde yine Vedat Abiş arkadaşımızı gördüm. Mutlak suretle altılılara yazılması gereken isimdir dört numaralı Cülük de. Yine on numaralı Hanife Sultan çok başarılı gidiyor, çok başarılı koşuyor. Bugün Emrah Sincan idaresinde siklet avantajını değerlendirilebilecek safkandır. Bugün on numaralı Hanife Sultan'ı da üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Yine dokuz numaralı Pride of Turks, altı numaralı Kedim ve ağır kilosuna rağmen sürpriz arayan arkadaşlarıma güzel pedigrisiyle Champs the Champs'ın torunu bir numaralı Sin isimli safkan da bu koşuda günün bomba ismi olarak öneriyorum ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı. dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak. Handikap on altı yarışıyla devam edecek. Burada da gerçekten e, zor bir yarış arkadaşlar. Çünkü gerçekten e, güzel safkanlar bir araya gelmiş. Birbirini geçen safkanlar bir araya gelmiş. Ama öncelikle bir numaralı Sabır Bey'den bugün son yarışını tekrar etmesi durumunda çok etkili bir yarış bekliyorum. Bugün Fetih Çetin baş idaresinde ilk şansı Sabır Bey'e vereceğim. Yine dokuz numaralı Şahin Şevket özellikle son yarışında sonlarda start box'ından yeni çıkmışçasına bir ciğer yaptı. Bugün e, Velat Demir idaresinde dokuz numaralı Şahin Şevket'i de ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine yedi numaralı Bayçil ardı ardına iki güzel yarış kazandı. Bu grupta etkili olmasını beklediğim isimdir yine. Ve dört numaralı Efkarlı Efe altı numaralı Ünalan ve beş numaralı Sarraftay isimli safkanlar sırasıyla benim bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Safkanlar meydinden çıkma mücadelesi verecek. Burada özellikle yedi numaralı Pırıl Kız'ın son iki yarışını izledim Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde. Dedim az gelmiş Mustafa Kemal Kumbasar, eksik gelmiş bu safkana dedim. Safkan eşkalli bir safkan, sanki bir güç olsa, bir makine olsa üzerinde daha büyük safkan olabilecek izlenimi verdi. Özellikle bana son yarışında, yani altıncılığında bu izlenimi verdi. Çünkü yarışın bittiği yerde safkanda daha vardı. Özellikle Ahmet Çelik arkadaşımız hakkında zaman zaman videolarımda sizlere bilgi veriyorum. Herkes bir iki bir iki diye çalışırken Ahmet Çelik arkadaşımız bir iki üç bir iki üç, yani çok değişik bir safkanı motive etme şekli var. Özellikle bu tip hantal safkanlarda, güç isteyen safkanlarda çok başarılı. Yani bugün yedi numaralı Pırıl Kız banko olarak yazılabilecek bir isim. Bu safkana yüzde yetmiş oranla Erkuş ailesi ortak. Evet, Sayın Semra Erkuş'un yüzde yetmişi arkadaşlar bu safkanın. Bugün Ahmet Çelik İdaresi'nde dikkat diyerek birinci şanslı isim olarak veriyorum. Ve safkana rakip arayanlara da bir numaralı Ateş Küpü isimli safkanı son güzel yarışıyla burada değerlendiriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin yüz mesafe kum piste koşulacak şartlı dört yarışı. Sevgili yarışseverler, ben burada banko bir isme yer vereceğim. Özellikle bugün Vedat Abiş idaresinde piste çıkacak üç numaralı Nart'ın Kılıcı isimli safkanın ben bu gruptan daha kaliteli, daha nitelikli bir safkan olduğuna inanıyorum. Bugün üzerinde de Vedat Abiş arkadaşımızı gördüm. Ben günün banko ismi olarak üç numaralı Nart'ın Kılıcı isimli safkanı öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı beş ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak şartlı beş yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, çok sevdiğim bir arkadaşım, çok sevdiğim bir, e, kardeşim bir kanal açmış. Ve bu kanal haber kanalı. Özellikle bu Rusya-Ukrayna savaşı hakkında çok güzel haberler yapıyor. Ve kanalı yeni açtı. Bir yerlere gelmeye çalışıyor. Yaklaşık bir ay oldu kanalını açalı ve şu anda kanal yüz doksan dokuz kişi oldu. Ben siz yarışsever dostlarımdan, özellikle haberde izliyorsak bu arkadaşımıza destek olmayı, elinden tutmayı öneriyorum. Şu anda burada çıkacak. Evet arkadaşlar, bu yazıya tıklayarak arkadaşımızın haber kanalına ortak olabiliriz. Ona destek verebiliriz. Aynı zamanda videonun sonunda altta iki tane video çıkıyor. Bu iki videodan biri bu arkadaşımızın haber kanalının videosunun linki. Evet, buraya da giriş yapmanızı, abone olmanızı önemli sizlerden rica ediyorum. Hatta benim selamımı da söylerseniz hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında çok kaliteli bir isim var ilk yarışlarında. Evet arkadaşlar, ee, kan almamış, kan çekmemiş dedik. Kara Mustafa ile anneden kardeş bir safkan vardı. Kösef arkadaşlar gerçekten güzel kanattığıyla dikkat çeken bir isim, isimdi. Biliyorsunuz Kara Mustafa Caş'ın tayı bu safkanda yine babadan özellikle e, son Alpin temsilcisi. Ben bugün yedi numaralı Kösef'in özellikle pişe pişe gittiğini, bu gruba, yani Kara Mustafa gibi grupvari bir at olacak da demiyorum ama bu gruba yetecek düzeyde bir safkan olduğuna inanıyorum. Bugün hata yapılmazsa bu grubu geçmesini bekliyorum. yedi numaralı Kösef'i ilk şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda rakip arayan arkadaşlarıma sırasıyla dört numaralı Doru Yiğit'i dikkat diyerek ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine sekiz numaralı Aşkartay son anda rakibi Kösef'e geçilmişti son yarışında ve beş numaralı Güvendik isimli safkanları sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın son ayağı kapanış koşusu üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı beş yarışı. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda özellikle son iki haftadır iki Şanlıurfa at yarışı analizi yakaladık. üç bin dört yüz elli ve üç bin sekiz yüz küsür lira ikramiyeleri yakaladık. Dün de banko tercihinden yattı. Evet, sağdan gelen altılımız beşinci ayakta banko tercihinden yattı. yirmi sekiz bin beş yüz lira ikramiye verdi. Çok yaklaştık, olmadı. Ücretli WhatsApp grubumuz ayın ikisinin yani iki Mart akşamına kadar aylık yüz lira, iki aylık yüz elli lira, üç aylık katılım iki yüz lira, altı aylık katılım da üç yüz elli lira şeklinde olacaktır. Sadece Mart'ın ikisine kadar geçerli sevgili yarışseverler. Grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirler. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşalım. Yani kelimelerle ifade edelim ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak da normal şekilde de paylaşabilirsiniz.
Gmail adresimiz de küçük harflerle okan guner t v et gmail nokta com diyerek altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Bu yarışta çimden kuma alınan bir yarış. üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz mesafe kum piste koşulacak şartlı beş yarışı. Burada bir numaralı Aksiyon isimli safkan, Aksiyon isimli safkan çimde de kumda da başarılı koşabilen gerçekten kaliteli bir isim. Bugün Müslüm Çelik idaresinde birinciliğe yakın görünen safkandır. Ben burada iki numaralı Serin Çocuk'tan bugün etkili bir yarış bekliyorum. Özellikle bugün kuma çıkacak. Hep bu safkan çimde start almıştı. Ben Ahmet Çelik idaresinde iki numaralı Serin Çocuğu ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine üç numaralı Victor Weapon ve son isim olarak da sekiz numaralı Toros Kartalı isimli safkanları sırasıyla bu koşuda yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Arkadaşlar burada görüyorsunuz videolar çıkıyor. Bu videolara tıklarsanız bir tanesi bizim yeni kanalımız, bir tanesi de arkadaşımızın haber kanalı. Özellikle bu arkadaşımızın haber kanalına abone olmanızı, destek vermenizi sizlerden rica ediyorum sevgili yarışseverler. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.